Herkese merhabalar. Ben Tahir Gergin. Sizler için Özdere'mizde birbirinden güzel villalarımızın tanıtımını gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bugün de muhteşem bir villadayız. Tanıtıma geçmeden önce sayfamıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi başlayalım. 341 metre arsa içerisinde ikiz villalardan oluşan bu villamız hem otopark alanına sahip hem de büyük bir bahçeye sahiptir. Yaz aylarının vazgeçilmesi bahçemizdeyiz. Bahçemiz son derece iyi bir peyzaj çalışmasıyla süslenmiştir. Videolarımızın altında karşılaştığımız en büyük sorulardan birisi de fiyatlarımız. Fiyatlar için bizlere aşağıdaki numaralarımızdan detaylı bir şekilde hem evin bilgilerini hem de fiyatları öğrenebilirsiniz. Bu villamız ise emsallerine göre aynı fiyatta, kalite olarak daha iyi bir düzeyde diyebiliriz. Evet, birinci katımızdayız. Birinci katımız salon mutfak modeline sahip. Hemen teras açılan kapılarımız mevcut. Pancurlu sistem. Sağımızda da şık bir şöminemiz var. Kış aylarının vazgeçilmezi. Bu evimizde dikkat çeken detay ise bölgemizdeki diğer villalarımıza göre merdiven modelinin daha modern olması. Evet, şimdi ikinci katımızdayız. İkinci katımızda bir ebeveyn banyolu oda olmak üzere toplam 3 odadan bir de banyodan oluşmaktadır.
Evet, şimdi son kattayız ve mini mutfağımızın yanındayız. Bu katta da bir yatak odamız, bir banyomuz ve geniş bir terasımız mevcuttur. Evet, evimizin videosunu tamamladık. Bugün 8 Aralık 2022 ve Özdere'de çok güzel bir hava var. Hadi gelin bir de sahilimizi ve denizimizi birlikte gezelim. Evet, Ege'nin parlayan yıldızı Özdere'nin en güzel kumsallarından Özdere Çukuraltı plajıyla sizleri baş başa bırakıyorum.